Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Asel Erva ile Gamze boya yapmaya başladılar. Duvarların haline bakın. Onlar bu duvarı böyle yaptı. Şimdi temizleme zamanı. Duvarı boyuyorlar şimdi. Hadi çalışın ustalar. Size para vermem yoksa. Çabuk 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 boya. Gamze bu tarafta, bu tarafı da boya. Boyanı al, kutudan boya al. Biraz boya al kutudan. Aferin. Duvarları boyuyorlar.
Pembe çok güzel. Ben dolabımı çok severim.
Evet, duvarları boyamayı çok severmiş.
Öpücükler var.
Gamze de yapacakmış duvarları boyamayı. Evet, akıllı akıllı boya yapıyorlar.
Pembe boyu yazdım.
Pembe boya bulamadım. Ustacığım ne yapalım? Pembe boya bulamadık.
Pembe boya.
Evet, boyalar geldi. Boya sıktı içine. Tamamdır. Şimdi pembe boyuyoruz. Aferin. Ustacığım eline koluna sağlık.
Şimdi bana para verin.
Para mı vereceğim ben sana şimdi? Param yok.
Var cebimde.
Param bitmiş.
Niye?
Ustacığım beni idare edin, param yok. Kredi kartı geçiyor mu?
Evet. Evet.
Tamam, kredi kartımı vereyim size. Kredi kartından çekersiniz.
Evet.
Peki senin paran olunca ne yapacaksın o parayla?
Kayardı. Dizeceğim, marşa dizeceğim, rücubur alıp diyeceğim.
Markete gidip ne alacaksın?
Çikolatalar.
Çikolatalar alacaksın.
Bir sürü çikolata.
Bir sürü çikolatayı sen ne yapacaksın? Dişlerin çürür hep be.
Yiyeceğiz onlara.
Yiyeceksin ya, dişlerini çürütür onlar.
Küsmez.
Dişlerini çürütür. Bak arkadaşlar, dişlerini görüyor musunuz? Çürücük. Tamam kapat, ağzına sinek kaçtı, kaçtı, sinek kaçtı.
<laughs>
Tamam, duvarları bitirdin mi?
Evet.
Tebrik ederim. Hadi gel sana paranı vereyim. Hadi ödemeyi yapalım. Kredi kartını vereyim.